Bugün günlerden sekiz Aralık Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu'nu ağırladı.
Su ürünleri ve balıkçılık sektöründe yaşanan sorunlar ve alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu, saha çalışmaları kapsamında ilk ziyaretini Ege Üniversitesi'ne yaptı. Türkiye'deki devlet ve özel üniversitelerin Su Ürünleri Fakültesi dekanlarıyla bir araya gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu, su ürünleri ve balıkçılığın akademik ve sektörel durumunu, sorunlarını ve taleplerini akademisyenlerden dinledi. Toplantı, üniversiteler arası kurul tarafından kısa bir süre önce Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Eğitim Konseyi Başkanı olarak seçilen Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın ev sahipliğinde Ege Üniversitesi Yeni Senato Salonu'nda gerçekleştirildi. Komisyon Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Emrah Karayel, kıymetli Ege Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak'a hepimizi bir araya getirdiği için çok teşekkür ederim. Biz balıkçılık ve su ürünleri sektöründe özellikle sürdürülebilirlik konusuna son derece önem veriyoruz. Bu toplantıyla akademisyenlerimizin ve alanında yetkili kişilerin görüşlerini alıp çözüm önerilerini dinleyeceğiz dedi.
Ege Üniversitesi'nde Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığında Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Eğitimi Konseyi toplantısı yapıldı.
Türkiye'deki devlet ve özel üniversitelerin Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Fakültelerinin dekanlarından oluşan Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Eğitim Konseyi, Ege Üniversitesi'nde düzenlenen toplantıda bir araya geldi. Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Fakültelerinin geleceğine yönelik politika ve stratejileri belirlemek, sorunları tartışmak ve çözüm üretmek amacıyla düzenlenen Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Eğitim Konseyi toplantısı, Konsey Başkanı ve Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığında yapıldı. Ege Üniversitesi Yeni Senato Salonu'nda yapılan toplantının açılışında konuşan Konsey Başkanı ve Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, kurulumuzun toplantılarından çıkan raporları YÖK Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar aracılığıyla Tarım ve Orman Bakanlığımıza sunarak bu alanlarda ülkemizin politikalarına katkı sunmayı hedefliyoruz dedi. Ev sahipliği dolayısıyla Rektör Profesör Doktor Budak'a teşekkür eden Üniversiteler Arası Kurul Genel Sekreteri Profesör Doktor Abdülkerim Çalışkan, Üniversiteler Arası Kurul'un faaliyetleri hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Ege Üniversitesi yüzüncü Yıl Hatıra Ormanı için ilk fidan toprakla buluştu.
Ege Üniversitesi ile Orman Genel Müdürlüğü arasında imzalanan protokol kapsamında oluşturulması kararlaştırılan Ege Üniversitesi yüzüncü Yıl Hatıra Ormanı için ilk fidanlar beş Aralık Dünya Toprak Günü'nde toprakla buluştu. Fidan dikme törenine Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, İzmir Orman Bölge Müdürü Zafer Derince, Üniversite Üst Yönetimi, Senato üyeleri, İzmir Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri katıldı. Fidan dikim töreninde konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, dört mevsim yeşil, sürdürülebilir, erişilebilir kampüsümüzde sürdürülebilir ve iklim dostu kampüs projesinin on pilot üniversitesinden biriyiz. Ege Üniversitesi'nin yeşil vizyonuna katkı sağlamak adına önemli çalışmalar yürütüyoruz dedi.
Türkiye yüzyılında gelecek nesillere bırakılacak en güzel hatıranın daha yeşil bir dünya olacağına inanıyoruz. Toprak, su, orman varsa hayat vardır. Atalarımızın bizlere emaneti olan verimli topraklarımızı gelecek nesillere bozulmadan, azaltmadan teslim etmeliyiz. Daha yaşanabilir bir dünya için her birimizin önemli sorumluluklarının olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Ege Üniversitesi olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılında beş Aralık Dünya Toprak Günü bugün aynı zamanda Ege Üniversitesi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Hatıra Ormanı'nı ülkemize kazandırıyor olmaktan gurur duyuyoruz. Hatıra Ormanımız ülkemize, İzmir'imize ve üniversitemize hayırlı olsun. Bugün diktiğimiz fidanlarımız geleceğe nefes, Türkiye yüzyılına nefes olsun, saygılarımla.
Engellilere yönelik gerçekleştirdiği çalışmalar neticesinde Yükseköğretim Kurulu tarafından Engelsiz Üniversite Ödülleri kapsamında çeşitli başarılara imza atan Ege Üniversitesi'nde ikinci Erişilebilir Ege Üniversitesi Sempozyumu gerçekleştirildi.
Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Biyomühendislik Konferans Salonu'nda yapılan sempozyumun açılışında Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın işaret diliyle yayınladığı mesaj katılımcılara izletildi. Mesajın yayınlanmasının ardından Ege'de Engel Yok ve Su Altında Engel Yok başlıklı kısa filmler gösterime sunuldu. Filmlere katkı veren Down sendromlu bireyler Selin Turgut ve İpek Özdemir'e teşekkür belgeleri takdim edildi. Ege Üniversitesi'ndeki engelsizlik çalışmalarını sürdürülebilir hale getirmeyi hedeflediklerini dile getiren Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, engelli öğrencilere engelsiz bir eğitim ve öğretim ortamı sunmanın yanı sıra sosyal kültürel faaliyetlere katılmalarını teşvik etmeyi, var olan potansiyellerini desteklemeyi, ilgi ve yeteneklerini keşfetmeyi sağlamayı çok önemsiyoruz diye konuştu.
Sempozyumda YÖK Engelsiz Üniversite Ödülleri kapsamında bayrak ve nişan kazanan birimlerin yöneticileri yapılan çalışmalar hakkında sunumlar gerçekleştirdi.
Bitkilerin profesörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesine konuk oldu.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Kurucu Rektörü ve Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Tıbbi Biyokimya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında Ege Üniversitesi'ne konuk oldu. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Elif Yıldız'ın Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında Egeli iletişimcilerle bir araya gelen Profesör Doktor Bay Karabulut, Sağlıklı Yaşam ve İletişim konulu konferans verdi. Egzersizin önemine değinen Profesör Doktor Karabulut, son yıllarda yapılan bir araştırmaya göre egzersiz kansere yakalanma riskini en az yüzde yirmi oranında azaltıyor. Yemek borusu kanseri riskini yüzde kırk iki, karaciğer kanseri riskini yüzde yirmi yedi, akciğer kanseri riskini yüzde yirmi altı, kan kanserinin bir türüne ait riski yüzde yirmi, göğüs kanseri riskini yüzde on oranında azaltıyor dedi. Konferans sonunda Dekan Profesör Doktor Bilgehan Gültekin katkılarından dolayı Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'a teşekkür belgesi verdi.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ege Üniversitesi Uluslararası onuncu Ege Art Sanat Günleri kapsamında UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak kabul edilen Ebru sanatçısı Hikmet Barutçugil'in eserlerinden oluşan Ecdada Vefa sergisi Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde ziyarete açıldı.
Serginin açılışında konuşan Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, sanat, duyguların, düşüncelerin, hayallerin ifadesidir. Hikmet Barutçugil'in eserleri bizlere renklerin, formların ve lezzetlerin büyülü dansını sunuyor. Sanat insanları bir araya getiren, duygusal bağlar kurmamıza yardımcı olan bir güçtür. Bugün burada bu gücü bir kez daha deneyimleme fırsatı buluyoruz dedi. Sergiye katılanlara teşekkür eden Hikmet Barutçugil, Ebru deyince genelde aklımıza boyamalı kağıt ya da lale geliyor. Ancak Ebru, kelime anlamıyla Farsça abrudan gelmektedir. Ab su, ru yüzey demektir. Yani su yüzeyi. Bu bir tekniğin adıdır dedi. Konuşmaların ardından Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ersan, Ege Art'a katkılarından ötürü Hikmet Barutçugil'e teşekkür belgesi takdim etti. Barutçugil ise Ebristan Sanat Evi'nin sembolü olan gümüş lale rozetlerini Profesör Doktor Mehmet Ersan'ın, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı Aysel Ildızlı'nın ve sergiye katkı sunan Alper Akdeniz'in yakalarına taktı. Sergi kapsamında katılımcılar ney dinletisi eşliğinde eserleri incelediler.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.